Ne yapıyorsun Polat?
Memati'nin daha bedeni soğumadı. Size ne tetikçiyi veririm ne de bilgi veririm. Defolun gidin.
Polat Alemdar, biz sana yardım etmek için buradayız.
Ya sizin kulağınız işitmiyor mu? Sizi de yardımınızı da istemiyorum.
Acını anlıyoruz ama görevimizi yapmak zorundayız.
Ne oluyor burada? Polat, iyi misin?
Sen karışma Leyla. Bu hastaneyi terk etmek için 60 saniyeniz var. Şimdi hemen çıkıp gidin. Yalnız kalmak istiyorum. Müsaade eder misin?
Etmem. Ne oluyor Polat?
Ya daha ne olabilir?
Bunu sen mi söylüyorsun Polat? Kaybedecek başka bir şeyin yok mu?
Yok!
Konuş benimle.
Ya bir kere de bırakın güçsüz olmayayım. Acımı yaşayayım. Benim hata yapmaya, düşüncesiz olmaya, güçsüz olmaya hakkım yok mu ha? Bu muydu bizim peymanımız? Böyle mi yemin ettik? Var mıydı kaçıp gitmek? El bastık biz kitaba.
Kaçmadım be usta. Ben seni bırakıp gider miyim hiç? Sen nefes aldıkça ben de alacağım.
Sen benim yerime nefes alaydın Memati be. Ben öleydim. En azından bilirdim ki sen benim emanetime sahip çıkarsın.
Benim gözüm arkada değil usta.
Selvi'ye de mi üzülmüyorsun ha?
Burada üzülmek yok usta.
<laughs> Kalbin durdu diye vicdanında mı öldü Memati?
Elimden ne gelir? Vadesi dolunca insanın elinden ne gelir usta?
Öyle olsun Memati. Öyle olsun. Ömründe bana bir kere kazık attın. O da beni bırakıp giderek. Ama helal olsun. Helal olsun. Hakkım sana helal olsun. Aldığım her nefesin birini senin için alacağım. Senin intikamını, bizim intikamımızı alacağım.
Efendim, Mete Bey geldi. Odanızı aldım, bekliyor.
Sen ne arıyorsun burada Hüsnü? Niye hastanede değilsin?
Efendim, Memati Bey'i vuran melun şahsın test sonuçları çıktı. Onları getirdim. Müsaadenizle zarfı takdim edeyim.
Bırak Hüsnü. Niye ölmüş adam söylesene.
Efendim, kanı bozuğun kanında risin zehri çıktı. Takriben ölmeden 8 saat önce vermişler.
Başınız sağ olsun.
Nereden tanıyorsun? Memati'yi vuran tetikçiyi nereden tanıyorsun?
Benim bu işle alakam olduğunu düşünmüyorsundur umarım.
Ne sorduysam ona cevap ver.
Ben buraya iyi niyetle geldim. Polemiğe girmek için gelmedim.
İyi işte. Tetikçiyi nereden tanıyorsun söyle. Niyetin iyi mi kötü